Programda birçok rapordan detay olarak alacağımız listeleri tek bir ekran üzerinden, kontrol panelden, bir pencereden almak mümkündür. Buraya baktığımızda başlangıç tarihini ne verirsek 28 gün sonrasını sistem göstermektedir. Biz şu anda 1 Ocak 2012 tarihinde olduğumuz için sorgula diyoruz. 1 Ocak'tan sonraki günlerin doluluk oranlarını, kişi sayılarını ve parasal anlamdaki öder kişi, ödeyen çocuk bazı bilgiler vermektedir sistem. Gelmesi beklenen, giriş yapan, çıkması beklenen, çıkış yapan, günlük girilen rezervasyon ve iptal rezervasyonlar adı altında birçok farklı rapordan alabileceğimiz kriterleri kontrol panel bize burada göstermektedir. Manuel entegre kısmı genel detay. Manuel forecast'ta eğer oda tiplerine göre ayrı ayrı sayıları girmeyip tek bir oda tipine girmişsem genel olarak karşıma çıkacaktır. Yani şuradaki manuel forecast kalan dediği bizim tek bir odaya girdiğimiz sayılardır. Eğer oda tiplerine standart, suite, ekonomi oda bunların hepsine ayrı ayrı manuel forecast sayılarını girdiysem detay deyip bu şekilde sorgula deyip kalan forecast'a bu şekilde ulaşabilirim. Bu forecast'ı, daha doğrusu buradaki bilgileri F8 Excel'e basıp Excel'e atabiliriz. Ve buradan değişiklik yapmamız gereken satırları, sütunları düzenleyip bir rapor olarak sunabiliriz. Burada daha önceki derslerimizde de gördüğümüz gibi aynı zamanda önemli gündeki notumuzu görebiliriz. Eğer konaklayan house use veya complimentary olsaydı burada o rakamlarımızı da görmek mümkündü.